Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara Sunucusu'nun 54. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Elimde 80 tane süslü parça sandığı var. Zodyak yaparken bunları kasmıştım. Şöyle bunları bir açalım bakalım. İnşallah güzel bir sarı parlak parça çıkarız. Bir iki tane alsak çok güzel olur valla. Şöyle açmaya başlayalım. Gri parça falan bunları istemiyoruz. Maşallah bayağı da gri parça ve beyaz parça veriyor. Ha, beyaz parça yine gidiyor BM'den ortalama ama gri parça neredeyse hiç para etmiyor ya. Şöyle bir sarı parlak parça, bir gri parlak aldık. Onun sarısından bak, onun sarısından istiyorum. Hani gri parça vereceğini git BK ver. Belki hava BK çıkar yani. Son 13 sandık. Hadi be artık bir sarı parlak alır mıyız? Son 4 ve maalesef alamadık. 31 tane gri parça, 15 tane beyaz, 9 tane yeşil, 2 tane sarı parça aldık. Bir kırmızı falan, diğerleri zaten çok önemli değil. Şöyle BK'lara bakalım. Hafif adım, kreme falan. Bir hava BK var mı buradan? Veya büyülü keskinlik BK falan da olur. Şöyle maalesef o da çıkmadı. Yani bir sarı parlak alsak güzel olurdu ama çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş solo Zodyak'a doğru geçmeye başlayacağız. Şu anda hesapta rahat bir şekilde aslında solo Zodyak dönüyorum. Yani rahattan kastım marka basarsam tek başıma direkt çıkabiliyorum. Ama bunu biraz daha rahatlatmak istiyorum. Bize her zaman lazım olacak bir şey bu şamanın kutsaması abi. Bunu geliştireceğiz. Bayağı bir kötü ruh topladım ve bayağı bir de BK topladım. Bu BK'ların yanında daha devamı da var. Hani artık bu videoda bunun kutsamasını P yaparız diye düşünüyorum. Büyük ihtimal bu kadar kötü ruh yetmez ama bakalım göreceğiz. Şöyle ilk bugünün BK'sını okuyalım. Yandı. Bakalım toplam burada 21, 41 ve 46 tane BK var. Bu 46 BK'dan kaç tane geçireceğiz? Hemen şöyle başlayalım o zaman. 1'de 1 ile başladık ve M8 oldu abi kutsamamız. Güzel. İkinciyi geçirdik. 3 geldi. 4. Dördüncü geldi. Hadi üstüne 5 gelir mi? 5 de geldi. Güzel. Ama üst üste çok fazla yakıyor. Yani ortalama olarak 2.5'te 1 geçirse benim için gerçekten iyidir. Ama ondan fazlası kötü oluyor açıkçası. Şu anda kötü ruhların fiyatı da biraz arttı. Ben 17.5 M'den topladım. Ama yani ortalama 20 M falan satıyorlar. Yani ben biraz bir uğraştım açıkçası. Bu arada daha M9'u göremedik. Kaç BK kalmıştı? Onu da bilmiyorum. Geçir artık ama. Ama 2.5'te 1 dedik. 8'de 1 falan geçiriyor herhalde. Ve M9 oldu. Bir tur daha geçti. Şurada bir yalandan bir M10 yapsak şurayı güzel olur. 6 BK kaldı. 5 BK kaldı. Hadi bir tane daha gitsin. 4 BK kaldı. Güzel. Şu son 10'ludan da bir 4 tane geçirsek M10'la kapatırız. Hadi oğlum. İlkini yaktık. Bir daha yandı. Bir daha yandı. Acaba hızlı basınca mı yanıyor? Şöyle biraz bir yavaşlattım. Geçti. Güzel. Biraz daha yavaşlattım. Yok, yandı abi. Onda değilmiş olay. Son 4 BK, 4'te 3 atmamız lazım. Biri geçti. Bir tane daha geçti. Bu yandı. Sonuncu, sonuncu, sonuncu da yandı. M10'a 1 BK kaldı. Yani bu kadar kötü ruhta sanırsam G olmaz. 28'de 11 geçirmemiz lazım. Aslında belli de olmaz. Geçer mi geçer. Ama bu şansla devam edersek geçmez abi. Tekrardan bir BK takviyesi yaptım.
Bakalım şöyle okuyacağız inşallah. G yapabiliriz. 35 tane toplam BK var. Kötü ruh sıkıntımız yok. Kötü ruhum var daha. Yani bunlardan fazla da kötü ruh var. Bir 25-30 tane bunun yanında var. Şöyle bakalım hemen okuyalım. M10 yapabilir miyiz? M10 olmadı. Bir tur daha okuyalım. Yine yandı. Yine yandı. Ve M10 oldu. Şu anda 31.9 blok veriyor bize. Bakalım G olduğunda ne kadar artacak bu? Tabi G olursa. 9 BK kaldı. Güzel bir tur daha geçti. Hadi 8'e düş. Yok abi, yakıyor. Bayağı iyi yakıyor gerçekten. 8 BK kaldı. 7 BK kaldı. Tamam. Hadi şurada bir de 6'yı görür müyüz? 6 olmadı. Yandı. 6 BK kaldı. Güzel. 5 BK. Yani şu 18'de de 5 geçiririz inşallah. Bir tur daha yaktı. Bir daha yaktı. 4 BK kaldı. 3 BK kaldı. 2 BK kaldı. Yandı. Bir daha yandı. Bir daha yandı. Hadi ama geçir. Son 2 BK kaldı var ya, kesin tek BK'da kalacağız ya derken tek BK kaldı. 5'te 0 geçireceğiz şimdi kesin.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Yandı, yandı. Aha, kötü ruh bitti. Hemen savaştan kötü ruh alayım. Şöyle aldım geldim kötü ruh. 3'te 1 geçirir miyiz? Yandı, yandı ve son BK'ya kaldık. Hop şöyle okudum ve bu da yandı abi. Ne dedim ya? Kesin tek BK'da kalacağız ve tek BK'da kaldık. Bendeki şans da bu işte. Abi piyasada kutsama BK kalmadı. O kadar çok aldım ki. 3M'den şunları aldım. 3M verdim. Bak geç.
Bak bitsin.
Yani 3M vermişken geçir artık. Şöyle yapıştırıyorum. Yaktık ilkini. İkinci ve geçti. Sonunda kutsamamız G1 oldu bununla beraber. Şöyle bir de ejderha yardım BK var. Bunu da okuyalım. Bu yandı. 31.9 blok veriyordu bize. Bakalım kaç oldu? 33.6 oldu. Aslında az arttı lan. Bu niye bu kadar az arttı ya? Bizim zekalı itemlerimiz de tam değil daha. Hani öyle de bir şey var da yine de sanki bir tık bir az arttı. Şöyle ruh taşını da okuyalım. Bayağı bir zenim var. Bu kadar zenle P yapabilir miyiz bilmiyorum. Göreceğiz. Şöyle abi ilk ruh taşımızı okuyalım. İlkini yaktık. İkinci de yandı. Hadi 3. 3 de yandı. Ya bu çar BK'da gerçekten bayağı şanssızmış. 4'te 0. İyi, güzel güzel. İyi yakıyorsun kardeşim. Daha G1 yani bu. G1. En basit seviye. Sonunda G2 yaptık. 33.6'yı da 34 oldu. Tamam. G3 oldu. Hayret hayret. Allah Allah. Allah Allah. Geçirebiliyor musun demek ya? Dur bir de köprünün bu tarafına dönelim. Belki burası uğurlu gelir. Ne alaka bilmiyorum. Öyle değişik saçma totemler arıyorum. Belki geçirir. G4 oldu ve soyluya düştü karakterimiz. Hadi bakayım. Çok uzun zaman sonra şamanı kahraman dışında başka bir şey de görüyorum. G5 gelir mi? G5 geldi. İyi iyi. Bir G7 G8'e bitirsek gerçekten çok güzel olur. Hani kötü ruhu alırım, sıkıntı yok. Sen yeter ki geçir. G6 oldu, güzel. Hadi bir G7. Agresife düştük ve G7. Çok güzel. Şöyle zen okuyalım. Hemen bir tur daha şöyle Okuyorum. Yaktık. Ya bundan sonra agresifin altına düşersek zaten anlayacağım otomatik geçip geçmediğini. Yandı. Yine yandı. Bir tur daha şöyle okuyorum. Yine yandı. Ve sonuncusunu okuyacağız artık. Hadi bakalım geçirir misin bunda be? Şöyle okuyorum ve maalesef bu da yandı. G7'ye kadar getirdik. Bakalım kaç blok veriyor? 36.6 arttı. Tamam. Yavaş yavaş güzel artmaya başladı. Büyük ihtimal bu P olduğunda bize 40 küsür bir şey verir. 40 küsür blok da gerçekten bizi çok rahatlatır Zodyak'ta. İyi iyi. O lanetli anlardan birine geldik. Şu zırhımızı bir artı 8'e kadar götürmeye çalışacağız. Parşömenle 7 yapacağım. Ondan sonra metal atacağım abi. Çünkü demirci atarsam demirci 1 won, metal 1.5 won. Hani düşerse titan dioksit de neredeyse 1 won. Çok bir karı kalmıyor. O yüzden bence metalle basmak biraz daha mantıklı gibi geldi, bilmiyorum. Ama önce bunu bir artı 7 yapmamız lazım. Şöyle sahile geldim bu sıcak günlerde. Biraz serinleriz ve rahat rahat şu zırhı basarız. Şöyle parşömen atacağım. Hiç demirciyle falan uğraşmak istemiyorum. Kutsama bile almadım. Tek de geçeceğine canı gönülden inanıyorum. Şöyle abi yapıştırıyorum. Aha sıçtık. Bir tur daha bir artı 6 o zaman şöyle deneyelim. Oo, hadi başlıyoruz. Bir tur daha artı 6 yaptım şöyle. Tekrardan bir artı 7'ye deneyelim. Hadi oğlum geçirirsin. Çok güzel artı 7 oldu. Bundan sonra metalle uğraşacağız artık. Ben biraz metal toplayayım. Öyle tekrardan geleyim. Round 2 ile karşınızdayım. Simyacıya nispet yaparcasına onun karşısında şöyle ona baka baka basıyorum abi. Geçirdi bir nasıl kar ettirilir bir görsün simyacı. Şöyle abi yapıştırıyorum. Aha yine yandı. Simyacı lanetini buna da bulaştırdı ya. 5 tane Zodyak sandığımız var ve bunun yanında bir 10 emiş bir tane bir emiş kuşak var. Hani 3 tane bunun içinden kuşak çıkarsa belki bir kişiye özel çıkarabiliriz. Çok zor ama niye olmasın? Şöyle abi hemen açmaya başlayalım. Zodyak hançeri çıktı hayret. Kor, kuşak, kuşak ve sonuncudan da kuşak. Şöyle Zodyak hançeri kaç ortalama? 5 beceri çöp ama 40 hemen azından geldi. Şöyle o zaman kuşakları bir üst atmaya başlayalım. Hiç yanmaması lazım. Şöyle ilkini atıyorum ve ilkinden <laughs> yaktık. Yapacak bir şey yok artık. Full temelimiz var. Yakın bir zamanda çıkarırız artık buradan bir kişiye özel. Elimde yüzerli inciler var. Bunlarla ne yapacağız zaten çok belli. Kızıl alev taşı yapacağız. Şu anda kızıl alev taşı basmak gerçekten çok mantıklı. Şöyle göstereyim. Normalde kızıl alev taşının geçme oranı %10. Yani ortalama olarak her 10 tane de bir geçecek diyor. Ama biz 11 tane de bir geçirirsek de yine zararda olmuyoruz. Hani öyle ucuzdan topladım bunları. Bakalım inşallah güzel geçiririz. Bu sefer hani hiç şey totemi yapmayacağım. 3. sayfada basayım en son bakarız falan yapmayacağım. Direkt patır kütür bakacağız abi. Şöyle basmaya başlıyorum o zaman. Hiç daha göremedik. İlkini gördük, tamam. Bir tane kızıl alev taşı aldık. Şöyle ayıralım hatta bunu. Gerçi oynatamıyormuşuz. İkinci kızıl alev taşı da geldi.
Güzel. Hadi bir tane daha ver. Üçüncü geldi. Şu an bir tık az gidiyoruz. Oo, şu an bayağı bozdu. Dördüncü geldi ama kötü. Şu anda gerçekten kötü. 5 geldi. Hadi üst üste böyle birkaç tane var. Biraz bir kurtarsın. Altıncı geldi. Bir 7-8 bir anda böyle bir görsek. Ama yok abi, çok kötü geçiriyor gerçekten. Yedinci geldi. Ve 8 gelir mi? 8 gelmedi. Yani karlı dedik. 11'de 1 geçirirsem bile olur dedik. Ama çok kötü geçirdi ya. Karlı değilmiş. Zarar ettik valla. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha metal buldum. Bakalım bunu da atalım. Artık geçirelim ya valla. Artık uzatma. Bir artı 8 görelim. Şöyle abi yapıştırıyorum ve yine yandı. Yani olmadı demirci atacağım artık. Vallahi geçişi yok böyle. Bayağı bir kötü ruh takviyesi yaptım. 26 tane daha aldım. Yani burada inşallah geçeriz. Bu arada ben bir tane okudum arada ve G8 oldu. Hani geçmedi geçmedi, şansı burada geçti. Bakalım şöyle hemen okumaya devam edelim. Hadi bir G9'da başlar mıyız? Ve G9 oldu. Oo, iyi iyi. Bu kadar zen yetmeyebilir. Olmadı zen takviyesi yaparım. Şöyle abi içimden bir ses diyor ki bir kere yakacak, ondan sonra G10 olacak. Aynen yaktı. Hadi bir de G10 ol. Şöyle abi basıyorum, yok maalesef geçmedi. Yani siz uzun uzadıya göstermeyin burayı. Ben geçerse gösteririm abi. Lan tam videoyu kapattım, tekte geçti. Vallahi tekte geçti. Keşke bir tur daha bassaydık. G10 oldu abi. Gayet güzel. Artık son aşama P yapma kaldı. Bakalım umarım yaparız. Şöyle yapmadan önce bakalım 38.4 blok veriyor şu anda. Bakalım P olduğunda kaç olacak? Ve perfect oldu abi. Hiç zorlamadı gerçekten. Hani görüyorsunuz zaten kötü ruhtan anlarsınız. Toplam 8 tane kötü ruh yedi. G8'den P'ye kadar. Hatta G7'ye de tekte geçti. 9 tane de diyebiliriz. Şöyle abi en son 38.4 blok veriyordu bize. Bakalım kaç olmuş? 39.7 mi? <laughs> Abi bu ne? Şöyle bir zekaları çıkarırsak kaça düşüyor? 31'e düşüyor. Zekalar full değil. Bunları biraz daha fulllerim de sanki biraz az mı? Gerçi az değil ya. Hani biraz daha zekayı fulllerim. 40 küsürleri görürüz ortalama. 41-42 görürüz diye düşünüyorum da. Yani 15 bloklu bir kalkan için bile o kadar para veriyoruz ve o o kadar çok etki ediyor ki. Yani buradaki artış da aslında çok fazla etki edecek bize. Hani Master'ken 30 falan blok veriyordu. Bir 10 blok geldi hesabımıza. İyi iyi, hayırlı uğurlu olsun abi. Artık Zodiac'ta bir tık daha rahat ederiz. 5 won'a şöyle bir tane zırh buldum. Zırh değil daha doğrusu, zırh kostümü buldum. 26 günlük bir KP 15 şimşek 10 EP absorbe, tam mükemmel Zodiac'lık bir zırh. Hani 15 şimşek 10 EP absorbesini ben 2 won'dan falan alıyordum her hafta. İyi, 26 günlük daha karlı abi. Hem EP'si falan da var, 10 numara efsun. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bir tur Raz'a doğru kestim şöyle. Videoyu alamadım bunu. Tam patlamış o sırada ben video kaydını açana kadar. Kaç sandık aldık? Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sandık. Bir de pelerin almışız. Bak 2'dir pelerin alıyorum şundan. Pelerin iyi ama yani lazım oluyor. Kaç tane atıyor acaba pelerin? Ona da bakalım. 35 vardı. 55 oldu. 20 tane atıyor. Normal metindeki gibi. İyi iyi. Hiç yoktan iyidir tabii abi. Çıkardığımız sandıkları da açalım bakalım, adettendir. Yani kor yapmaya gittim zaten oraya. Sandık kardı cabası. Şöyle bakalım, belki bir alev, bir yumurta falan bir şey alırız. Satarız güzel fiyattan. Ama bir şey atmayacak gibi duruyor.
Ve sonuncuyu da açtık. Gerçekten de bir şey atmadı. Havalı çelik yay 23 ortalamaymış. Para etmez. Yani bir şey çıkaramadık abi. Zırhı artık son kere deneyeceğim. Bu sefer biraz daha fazla topladım. Şöyle 3 tane büyülü metal. En sonunda da bir bomba demirci el kitabımız var. Bakalım inşallah geçiririz. Metalde şöyle bir totem deneyeceğim. Bir sefer deneyeceğim sadece. Size de ekranı kapatırım. Basacağım abi. Bakmayacağım ben de. Direkt enter enter çekeceğim. Envantere bakacağız. Parlıyor mu parlamıyor mu? Oradan anlayacağız. Şöyle envanterin ikinci sekmesini açı, hatta envanteri kapatalım direkt. Ben bakmayacağım, siz de kapatacağım ekranı. Siz de görmeyeceksiniz. Şöyle abi yapıştırıyorum direkt enter enter dedim. Bakalım parlıyor mu? Şöyle 3. sayfayı açtım. Parlamıyor maalesef. Geçmemiş. Aynen. Şöyle bir metal daha yapıştıralım. Yine yandı. Hadi artık bir geç ya. Bir artı 8 görelim. Çok uğraştırdın gerçekten. Yok abi yine yandı. O zaman bunun anlayacağı dilden konuşuyoruz. Şöyle demircinin el kitabıyla bunu artı 8 yapacağız o zaman. Bakalım inşallah geçireceğiz. Şöyle yapıştırıyorum. <laughs> Ciddi misin sen ya? Kaç tane metal attık? Yani kaç defa denedik şunu, geçmedi. Bu lanetli zırh ha. Bunun olayı artı 6. Bunu daha zorlamayacağım ya. Bu zırh böyle kalsın. Zodiac'a geldik. Şamanın skillini P yaptıktan sonra hesap nasıl dayanıyor bunu denemek istiyorum. Yani bütün bu zaten hazırlıklar hepsi 29. kat içinde. Şimdi 28. kattayız. 29'a da çıkacağız. Normalde 29. kattayken ben 31. kata atıyordum kendimi. Oradan 34 ve 35 şeklinde devam ediyordum. Bakalım şimdi bu şekilde bir dakikada kesip acaba 34. kata gidebilecek miyiz? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım o zaman 29. katta görüşürüz. Bakalım 8 metin geldi abi. Şöyle hemen şu slotu köşeye çekeceğim ve dalmaya başlayacağım. Bakalım İnşallah çıkabiliriz. Bir yandan yan karakterleri de oyuna sokayım. Şöyle bir içimize serisinden bir metin verirsen güzel olur. Kritik derecemizi falan da yenileyelim. Oyun biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Arkada yani 7 tane klient açık. Gayet normaldir diye düşünüyorum. Yönk falan basacağım. Bu arada sadece bir tane savunma markası basılı. Yani savunma markası da basayım. Hesap çünkü gerçekten iyi değil, o kadar abartı. Yalnız bir dakika içinde kesemeyeceğiz sanırsam. Ve öldük abi. Bu halde de yemiyormuş hesap. <laughs> Neyse 31. kata gittim geldim. Çıktık yine aynı şekilde. Aslında size şöyle söyleyeyim. Ben aslında bundan önce birkaç tur çıkmıştım. Sadece video aldım, bilgisayarda değildim ve rahat bir şekilde çıkıyordu aslında, orayı kesiyorduk. Yani ilk defa 8 tur falan çıktım bugün. İlk defa şimdi çıkamadık. Videonun şansı neyse, olur öyle arada. Hesap daha dediğim gibi hala çok güçlü değil. Hatta olabilecek minimum seviyede. Şöyle bakalım inşallah tüccarı bulabiliriz. Yani tüccarı bulursak 4 won direkt en az bize para geliyor. Gerçekten güzel para. Hesaplara ufak bir para aktardım. Şöyle devam edelim kesmeye. Maymunmuş bu da. Bu da köpek çıktı. Aa, bugün şöyle bir kombinasyon var bu arada benim çıklarımdan birinde köpek maymun köpek. Bir dahaki de maymun çıkarsa sonuncu köpek abi. Direkt tüccarı buluruz. Bakalım maymun doğru çıkacak mı? Hadi oğlum bir doğru çık. Aha doğru çıktı. Çok büyük ihtimal köpek abi. Çok büyük ihtimal tüccarı bulacağız. Tabi her seferinde banko çıkarmıyor ama çok büyük oranda çıkarıyor. Şöyle köpeği direkt kesiyorum. Hadi bakalım.
Ama hani bu kombinasyonlar tutuyordu arkadaşlar. Bu kadar not tuttuk, kombinasyon yaptık. Yine de tüccarı bulamadık ya. 5 zodyak sandığımız daha var. Bunları da açalım. Bakalım kuşak çıkarabilecek miyiz? Şöyle abi ilkini açıyorum. Zodyak zırh, dönüşüm küresi, pot. Kardeşim kuşak verir misin? Bir tane kuşak verdi şansı. Normalde %80 kuşak atar bundan. Bakalım bir şey gelecek mi? Bir 5 emiş. Hadi bir 10 emiş. Bir 10 emiş geldi. Hadi bir kişi özel. O kişi özel de geldi. Tamam. Şöyle bir kaç oran gelmiş? 15 gelmiş. İyi iyi abi. 2,5 won temizinden geldi. Bak yine aynı şey olacak mı? Göreceğiz. Bugün içerisinde bir kere burada 5 maymun geldi. Yani 5 kere üst üste maymun metni doğru çıktı. Şu ana kadar da 4 kere maymun çıktı doğru. Bakalım bu da maymun çıkacak mı? Yoksa bu kod olayı tamamen hatalı mı? Göreceğiz. Şöyle abi kesiyorum maymun metnini bakalım. Bu hatalı abi, bu kod falan, bu işler yalan. Elimde çok değil 6 tane antika safir var. Bunları bir üste atacağız bakalım. İnşallah buradan bir mitsi çıkarırız. Çok zor ama niye olmasın. Bir tane efsaneviyle başladık. Bir yandı. Hadi bir efsanevi daha gelsin. O bu da yandı. Sen tamamdır. Bir efsanevi daha geldi. Şöyle efsunlarına bakalım, hiç önemli değil ama. Buradan bir mitsi çıkarırsak güzel karımız oluyor abi. Şöyle yapıştırıyorum. Maalesef geçiremedik. Sağlık olsun artık. İçime çok pis Efsun'dan bir şey yakalayacağım hissi doğdu. Ben de çok abartmadan biraz bir sandık aldım. 15 tane altın futbol topu, 5 tane de ejder sandığı aldım. Bakalım Efsun çıkarabilecek miyiz? Şöyle abi hemen açıyorum. Güneş üstü, liderin kitabı falan filan. Pot istemiyorum abi. Bir Efsun verir misin? Hadi ama bir Efsun. Bu kadar kötü çıkmaması lazım normalde. Münzevi geldi. Efsun gelmedi. Ciddi ciddi çıkaramadık 15 toptan ya. Baya kötü. Ejder sandıklarından çıkarabilecek miyiz? Bundan çıkma şansı gerçi çok düşük ama bir umuttur yaşamak deyip açıyoruz ve çıkaramıyoruz. Çok da hissetmiştim aslında Efsun'dan bir şey geleceğini ama çıkaramadık abi, yapacak bir şey yok. Günün de son riskine geliyorum artık. Yani full zarar ettik bu video ama ben de anlamadım. Olur öyle arada. Biraz önceki efsanevinin yanına bir tane daha efsanevi aldım. Bakalım belki geçer de yüzümüz güler. Gerçi bu geçse çok da gülmez. Böyle çok aşırı bir kar yok. Hani güldürmez de şey olur böyle hafif. Hani böyle çok sevmediğiniz birisini gördüğünüzde size selam vermiştir. Size ayıp olmasın diye böyle bir hafif böyle bir gülersiniz ya böyle ucundan.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Ha, o kadar olur işte. Bakalım öyle olacak mı? Atıyoruz. Aynen tamam, simyacı kardeşime öyle hafif bir güldük. Eğer ki 6'da 6 falan böyle çok güzel bir şey geldiyse normal gülerim ama yani o zaman da sevdiğim bir arkadaşa karşı gülüşüm olur. Şöyle bakalım Efsun'a. Yok, dümdüz duvar gelmiş. Püh, Allah belanı vermesin. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın abi. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.